Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba. Şimdi yepyeni bir Roblox. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta Naval Warfare, yani deniz savaşı. Bu oyun değişik. What? Oo, her yer bizim. O zaman buraya ışınlanalım. İşte böyle teleport olma var mesela. Uçak çıkartma var. Bunlar çok güzel ama uçakları coins, yani parayla çıkartabiliyorsun. Nerede şu anda benim coins'im kaç ya? Aman boş verin bakmaya. Ya hadi. O çıkarttı. Close dedik, hadi ya. Hadi çık bir. Hadi sürsene. Hadi bay bay. İyi eğlenceler. Ha ha ha. Ya ama niye hep böyle oluyor ya? Üf. Bazen de hiç uçak sürmeyen birileri oluyor. Bakın şimdi free kaldırıyoruz. Husayın. Hem bakalım ilk turu kazanabileceğiz mi? Ya üstümüzde adam var ama. Böyle bomba bırakıyorduk. Evet. Şu anda Allah, adam atladı. <laughs> Hadi ya, acıcık bir canları kaldı. İki bomba daha gönderdik mi? İşleri bitecek. Ama bilmiyorum. Ve kazandık. Yok, kazanmadık. Yeah, şimdi Japon win. Japan one. Yes, kazandık. Kazandık. Starting a new game. Şimdi yeniden başka bir kişi olacağız. İlk turu kazandık. Ne olduk? Şimdi Japan. Daha belli değil. Harbor, aynen. Sadece Harbor var. O zaman Harbor'a teleport edinelim. Evet. <clears throat> A'ya gidelim. C başa C'ye gideceğim ben. Coins'im inşallah vardır. Yoksa... Hadi git. C'mizi de kaldırdık. C'de kimse yok. C'yi bir alalım ilk.
Bu üstteki uçaklardan buraya almaya gidiyoruz. Evet. Uçaktan dumanlar çıktı mı biraz vurunca uçak patlıyor. Bakın benzin şu anda seksen altı. Mesela bak. Şimdi çok güzel bir iniş yapacağım arkadaşlar. Bakın. Oo, çok güzel. İndim. İyi başardık. Ben de yardım edeyim. Haydi. Şöyle içine girelim. Cömert. Evet hadi dol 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 dol. Aha aldık. Bura bizim artık. Bakalım dur şimdi. Ölmezsek iyidir. Benzin kaç? Yüzde yüz. O zaman güzel. Şöyle uzaklara bir gidelim. B'yi alıyorlar yalnız. B'ye saldırmasak iyi olacak çünkü orada bizi alırlar. Aslında bizim galiba uçaklar oraya. Biz normal Japon yerimize döneceğiz. Yok. B onlardan. Japonya. Bir dönelim bakalım biz. Harbor'a yani. Evet. Burada güzel bir iniş yapmam lazım. Tam şöyle ineceğiz. Uhu, çok güzel inmedim ama. Bence güzel indim. Benzinimiz şurada fullensin. Aha. Gemilerimiz burada. Böyle ki Allah düştüm. Ama burada Allah'tan çıkış yeri var. Evet, çıktık. Buraya uçak koymayacağız. İyi, close diyelim. Aa, onlara gitmiş. B de onların. Allah, B'yi almam lazım. Benzin kaç? Yüzde yüz. O zaman güzel. B'de kimse yoktur diye düşünüyorum o yüzden. B'ye gideceğim. O bizim gemi mi? Bizim gemiyi ise oraya alabiliriz. B'ye doğru uzun bir yol gideceğiz şimdi.
Evet. Gidiyoruz. Bir tane bomba bırakacağım böyle. Bir tane bombamız var. Roket mi? Bilmiyorum da. Bomba galiba. Hadi ya, benzin yetmeyecek bak. Sıfır olunca uçak aşağıya düşüyor çünkü benzin bitiyor. Şu anda benzin seksen beş, yetmiş dokuz falan. Azar azar azalıyor. Evet. Hmm. Hadi ya. Oo. İki tane uçak. Şuraya bir bomba. Aha. Çok güzel. Biz buraya aldık. Bomba. Allah, indim. Oh no. Geldi ya. Öl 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 öl. Şarjör bitti. Üf, uçak da orada kaldı. Para da boşa gidecek. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.